Sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz, Bartın Üniversitemizin çok kıymetli öğretim üyeleri, akademisyenleri, değerli hocalarımız, Bartın Üniversitemizin çok kıymetli öğrencileri, geleceğimizin teminatı, genç kardeşlerim, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Bartın Üniversitemizin düzenlediği yedinci Uluslararası Ar-Ge Proje Pazarı Ödül Töreni vesilesiyle bir aradayız. Kapanış da bize düştü. Değerli hocamızı zevkle dinledik. Özellikle T E İ'nin başarıları, T A İ'nin başarıları, TUSAŞ'ın ve diğer savunma sanayi kuruluşlarımızın gerek kamu gerek özel sektör gerçekten son yıllarda milli teknoloji hamlesiyle birlikte çok önemli mesafeler alındı. Bunun da bugün değerli hocamız Mahmut Faruk Akşit hocamızın bir saatlik bir sunumunda T E İ'nin neyi başardığını, Türk gençlerine imkan sağlandığında, onların önü açıldığında, irade ortaya konulduğunda, vizyon ortaya konulduğunda, imkan sağlandığında nasıl, neleri başardıklarını, genç mühendislerin nasıl ilerlediklerini, kısa süre içerisinde ülkemizin savunma sanayi noktasında nereden nereye geldiğimizin kısa bir özetini, bir de tarihsel süreci de bizlere anlatarak hocam gerçekten çok güzel mesajlar verdi. Ben buradan değerli hocamıza çok çok teşekkür ediyorum. Tabii Bartın Üniversitemizin Ar-Ge Proje Pazarı bu yedincisi. Daha önceki yıllarda milletvekilliği yaptığım dönemde de programlara katılıyorduk. Hocam ısrarla eskiden geliyordun, şimdi niye bizi yalnız bırakmayın dedi. Ben de bugün hem öğrencilerimizle buluşalım, hem değerli misafirlerimizle birlikte olalım, hem de üniversitemizin, memleketimizin üniversitesinin bu güzel etkinliğinde sizlerle bir arada olmak istedim. Bartın Üniversitemiz tabii bizim hayatımızda da, siyasi hayatımızda da önemli bir yeri var. iki bin yedide Bartın Milletvekili olarak seçildiğimde ilk kanun teklifini milletvekilimizle beraber Bartın Üniversitesi'nin kuruluş kanun teklifinde bir imzamız var. Dolayısıyla o imza ile onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Bartın Üniversitemiz Yaklaşık on altı yıl oldu. on altı yıldan bu yana kurucu rektörümüz Ramazan Kaplan'la başlayan, sonrasında değerli hocamız Orhan Uzun'la beraber devam eden süreçte çok önemli mesafeler aldı. Kampüsleri, imkanları gün geçtikçe artmaya devam etti ve bugün on sekiz bin öğrencisiyle, yedi yüzü aşkın akademisyeniyle ve bir o kadar da çalışanıyla ilimize değer katan bir ilimizin, Bartın'ın kalkınmasında da hem eğitim anlamında, hem sosyal alanda, hem de çeşitli işbirlikleriyle sanayi, tarım, turizm, buradan üretilen projelerle gerçekten Bartın'a değer kattı. O nedenle ben emeği geçen, Bartın Üniversitemize katkısı olan herkese huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Bartın Üniversitemiz gittikçe büyüyecek inşallah. Bu konuda üniversitemizin büyümesi, gelişmesi, daha da güçlenmesi, eğitim kalitesinin daha da artması noktasındaki desteklerimizi inşallah elimizden geldiği ölçüde vermenin gayreti içerisinde olacağız. Bugün dokuz fakültesi var, üç meslek yüksekokulu var, bir yüksekokulu var ve bir enstitüsüyle birlikte büyük bir üniversite, bir şehir üniversitesi oldu. Ve hemen yakınımızda Filyos projesi gibi Türkiye'nin önemli bir lojistik projesi, enerji projesinin de hemen yakınında olan bir üniversite. E, turizm merkezlerine yakın bir üniversite. Dolayısıyla bölgemizde Batı Karadeniz'in bir yıldız gibi parlayacak ve e, burada e, güçlü bir e, yükseköğretim kurumu olarak dünya çapında da dereceleri devam ettirecek bir üniversite olarak yoluna devam edecek inşallah. Hocamız da bahsetti. Birçok alanda ödüller almaya devam ediyor. Bartın Üniversitesi sadece bilgiyi aktaran değil, üreten bir üniversite. Dolayısıyla hem Türkiye çapında hem de dünya çapındaki o dereceleriyle de gurur duyuyoruz. Özellikle araştırma kalitesi kategorisinde dünya derecesi alması bize gurur veriyor. Yine Türkiye'de de bu alanda ikinci olması devlet üniversiteleri arasında gerçekten çok önemli ve küçümsenemeyecek bir başarı. Yine yedi yıllık süre zarfında son yedi yılda dünya üniversiteler sıralamasında da üniversitemiz Türkiye'de on üçüncü sıraya kadar devlet üniversiteleri arasında yükselmeyi başardı.
Dünya üniversiteler sıralamasında da yine önemli bir yere geldi. Yine en son Sayın Cumhurbaşkanımızdan Bartın Üniversitemiz bir ödül aldı. Yerel Kalkınmaya Katkı Ödülü ve Bartın Üniversitesi Rektörümüz Cumhurbaşkanımızın elinden akademik yıl açılış töreninde bu ödülü aldığında biz de memleketimizle, Bartın'la, Bartın Üniversitesi'yle gurur duyduk, onur duyduk. Bir kez daha tebrik ediyorum. Tabii TÜBİTAK projeleri konusunda da Bartın Üniversitesi gerçekten takdire şayan projeler üretmeye devam ediyor. Ve e, bugün burada kapanışını gerçekleştirdiğimiz Ar-Ge projeleri yedi yıldan bu yana devam eden ve gençlerimizin gerçekten bir fikrim var sloganı. Burada standlara baktığımız zaman onların neler üretebileceğini, onlara imkan sağlandığında neleri başarabileceklerinin göstergesi bu proje pazarındaki onların ortaya çıkardığı ürünler. Sayın Cumhurbaşkanımız bir sözü sürekli, bir cümleyi sürekli tekrar ediyor. Oku, düşün, uygula ve neticelendir. Bunu sürekli tekrar ediyor her konuşmasında. Okuyacağız. Tabii okuduğumuzu düşüneceğiz. Bir fikir üretebilmek için okuduğumuzu çok okumamız ve okuduğumuzu düşünmemiz, o düşündüğümüz konulardan bir fikre ulaşmamız ve onu da uygulamamız ve neticelendirmemiz. İşte burada değerli hocamızın bu projeleri bir fikirle ortaya çıkan, sonrasında uygulamaya konulan ve neticelenen başarılar altı yıl gibi kısa süre içerisinde çok büyük bir başarıyı elde ettiğini, genç mühendislerimizin, Türk mühendislerinin neleri başardığını e, görmüş oluyoruz. Bugün tabii ülkemizin farklı illerinden burada projelere katılanlar var, yarışmalara katılanlar var. otuz beş farklı ilden, kırk yedi üniversiteden, otuz liseden, aynı zamanda lise gençlerimiz artık daha da aşağılara, ortaokul seviyesine kadar bu tür projeleri e, yaymak durumundayız. Milli Eğitim Bakanlığımızın e, bu yönde de çalışmaları var. Bilim ve teknoloji dersleri konusunda da özellikle bu alanda daha çocukluk çağından gençlerimizin üretmeye, fikir üretmeye yönelik çabalarını desteklememiz gerekiyor.
Burada tabii özel sektörden farklı kurum ve kuruluşlara kadar geniş bir yelpazede benim de bir fikrim var diyen herkes bu pazarda yerini alıyor ve projesini sergiliyor. Yarışmacılar projelerini sergilerken aynı zamanda sektör temsilcileriyle de bir araya gelme fırsatı da buluyorlar. Fikirlerini, projelerini katma değeri yüksek ürünlere dönüştürme imkanı yakalıyorlar. Dolayısıyla Ar-Ge Proje Pazarı sadece bir yarışma platformu değil, aynı zamanda bilgi ve tecrübe paylaşımının yaşandığı, farklı kültürler arasında köprülerin kurulduğu ve geleceğin bilim insanlarının bir araya geldiği bir organizasyon olarak dikkat çekiyor. Emeği geçenlere bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonla toplumun bilimsel farkındalığı artıyor, gençlerin geleceğin teknolojilerine odaklanmaları teşvik ediliyor. Tüm bu özellikleri ve daha fazlasıyla Ar-Ge Proje Pazarı'nı ülkemizin tam bağımsız, güçlü Türkiye idealine ulaşması adına atılmış çok kıymetli bir adım olarak görüyoruz ve en güçlü şekilde destekliyoruz. Bartın Üniversitemizin öncülüğünde Ar-Ge Proje Pazarı'nın Uluslararası Bilim ve Teknoloji Festivali'ne dönüşmesini, Teknofest gibi süreklilik arz etmesini takdirle karşılıyoruz. Ve elbette bu önemli pazarın TÜBİTAK, TÜSEB, ASELSAN, Roketsan, Havelsan, TUSAŞ, T E İ, T P A O gibi milli teknolojimizin gelişmesinde kritik öneme sahip markaların da aralarında bulunduğu otuz iki kurum ve kuruluşun işbirliğiyle düzenleniyor olmasından da büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ar-Ge Proje Pazarı'na destek veren tüm kurum kuruluşlara şükranlarımızı ifade ediyoruz. Bu platformda ortaya çıkan sinerjinin ülkemizin milli teknoloji hamlesine önemli katkılar sunacağından da hiç şüphe duymuyoruz. Kıymetli misafirler, sevgili genç kardeşlerim, dördüncü sanayi devrimi ile birlikte dijital teknolojiler üretim süreçlerinden günlük yaşamımıza kadar neredeyse hayatın her alanında büyük bir dönüşüme sebep oldu. Bu dönüşüm ülkelerin milli güvenliklerini doğrudan etkileyen bir unsur olarak hükümetleri yeni stratejiler geliştirmeye mecbur bıraktı. Ülkelerin bağımsızlık ve milli güvenliklerini korumaya yönelik geliştirdikleri bu stratejilerin temelinde savunma sanayi yer alıyor. Savunma sanayi bir ülkenin bağımsız hareket etme kabiliyetini ve ulusal çıkarlarını koruması için hayati öneme sahip. Dışa bağımlılığı azaltan en önemli etken. Günümüzde güçlü ve donanımlı bir savunma sanayi envanterine ve endüstrisine sahip olmayan bir ülkenin küresel arenada söz sahibi olması mümkün değil.
Bölgemizde ve dünyada yaşanan son gelişmelerde bize bu gerçeği çok net bir şekilde göstermektedir. Türkiye bugün savunma sanayinde hepimizin gurur duyduğu, iftihar ettiği bir noktaya ulaşmıştır. Bu noktaya ulaşmamız dünden bugüne kolay olmadı. Ülkemiz bu konuda geçmişte dezavantajlı bir konumdaydı. Bu dezavantaj hem terörle mücadelede hem de ulusal çıkarlarımızın gerektiği önemli adımları atma noktasında elimizi ayağımızı bağlayan bir faktör olarak hep karşımıza çıktı. Son yirmi iki yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her alanda yaşanan zihniyet dönüşümü, özgüven ve kalkınma hamlesi bu alanda da ülkemize büyük kazanımlar sağladı. Yerli ve milli savunma sanayimizin geliştirilmesinin ülkemizin geleceği adına stratejik öneme sahip bir adım olduğunu gördük. Ülkemizi savunma sanayinde dışa bağımlı bir ülke olmaktan çıkardık. Kendi savunma sanayi teknolojisini üreten ve ihraç eden bir ülke konumuna yükselttik. Bugün Türkiye sahip olduğu savunma sanayi kabiliyetleriyle küresel güç dengesinde aktif rol oynayan söz sahibi bir ülkedir. Bu bir anda gerçekleşmedi. Bu bir süreçti ve bu süreçte Aselsan, TUSAŞ, Havelsan, Roketsan gibi önemli savunma sanayi kuruluşları kuruldu ve bunlar desteklendi ve bunlara bağlı çok sayıda savunma sanayi şirketleri ortaya çıktı. iki bin dört yılında Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısıyla belirlenen yerlilik ve millilik politikası bu sürece çok önemli katkılar sağladı. Tüm bu gelişmeler sayesinde ülkemizin savunma sanayinde sahip olduğu yerlilik oranı yüzde yirmilerden yüzde seksenlere ulaştı. Yüzde seksen yabancılara muhtaç olduğumuz bir konudan bugün yüzde seksen yerlilik oranına ulaşmayı başardık. Türkiye bugün kendi savaş gemisini tasarlayıp inşa edebilen on ülke arasında yer alıyor. İHA, SİHA üretiminde dünya çapında aranan ülke konumunda. Ülkemizin bu konuma sahip olması elbette bir kararlılığın, bir azmin ve bir iradenin eseri. Bu kararlılığı, bu azmi, bu iradeyi gösteren, ülkemizi tam bağımsız, güçlü Türkiye hedefine her güç, her geçen gün daha da yaklaştıran başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu alanda ter döken herkese teşekkür ediyoruz. Ülkemizi teknolojik atılım ve kalkınma hedeflerine ulaştırmak için çığır açan bu adımlarımızı aynı kararlılıkla devam ettirmeye çalışacağız inşallah. Bu mücadelede en çok genç beyinlerimize güveniyoruz, sizlere güveniyoruz. Gençlerimizin üretici akıllarıyla, yenilikçi fikir ve projeleriyle bu mücadeleyi çok daha ileri noktalara taşıyacaklarına yürekten inanıyoruz.
Eğitimden sağlığa, enerjiden ulaşıma kadar çok geniş bir yelpazede ülkemizin geleceği de teknoloji yolculuğu da gençlerimize emanettir. Gençlerimizin geleceğe dair hayalleri, ufukları, fikirleri ülkemizin teknolojik bağımsızlığının garantisidir. Bugün kod yazan gençlerimiz yarın o kodlarla tarih yazacaklar. Bugün roket tasarımı yapan gençlerimiz bir an önce, biraz önce girerken roket tasarımını da bizlere izah ettiler, anlattılar. Gerçekten o gençlerle gurur duymamak elde değil. Onları tebrik ediyoruz. Onlar bugün roket tasarımı yapıyor. Yarın o roketlerle istikbalimizi güvence altına alacaklar. Dünyaya yeniden barış getirecekler. Acılara son verip mazlum coğrafyalarda akan gözyaşlarını dindirecekler. Bugün geliştirdikleri yapay zeka ile gelecekte ülkemizi teknoloji alanında söz sahibi yapacaklar. Teknolojiyi insanlığın huzur ve refahı için, insanlığın barışı için kullanacaklar. Dünyamızın, insanlığın teknolojiyi erdemle, ahlakla, adaletle buluşturacak genç beyinlere ihtiyacı var. İşte o beyinlerde siz geleceğimizin teminatı gençlersiniz, sizlersiniz. Başlattığımız milli teknoloji hamlesi, bilim temelli kalkınma hamlesi, gençlerimizin, genç beyinlerimizin özverili çalışmalarıyla inşallah dalga dalga büyüyecek. Tüm dünyada barış ve huzur isteyenler, savaş ve yıkım isteyenlere üstün gelecek. Sevgili gençler, bunu gerçekleştirecek olan sizlersiniz. Mazlumların umudu sizlersiniz. Çok daha fazla çalışarak bu beklentiyi karşılayacak, mazlumların umudu, göz aydınlığı, kurtuluşu olacaksınız. Kıymetli misafirler, sevgili genç kardeşlerim, biliyorsunuz hainler yirmi üç Ekim'de TUSAŞ'a bir saldırı düzenledi. Bu saldırıda beş vatandaşımız, dört TUSAŞ çalışanı, mühendis ve teknisyenlerden oluşan bir de taksici vatandaşımız şehit oldu ve on dokuz vatandaşımız da yaralandı. Şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki bu terör saldırısının hedefi sadece TUSAŞ tesisleri ve çalışanları değil, seksen beş milyonun milli birliği, beraberliği ve kardeşliğiydi. Bu saldırıya TUSAŞ çalışanları ve milletimiz tek yürek olarak güzel bir cevap verdi. Ne dedi oradaki TUSAŞ çalışanımız? Hainlere inat, daha çok üreteceğiz, daha çok çalışacağız dedi. Evet.
Düşmanlara inat, hainlere inat, bu ülke için tuzaklar kuranlara inat. Çok çalışacağız, çok üreteceğiz ve o şer şebekelerine hiçbir zaman ülkemizde fırsat vermeyeceğiz inşallah. Birlik beraberliğimizi bozdurmayacağız, gücümüzü daha da kuvvetlendireceğiz. Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Havada Hürjet'le, biraz önce resimlerini değerli hocamız gösterdi. Hürkuş'la, Gökbey'le, Gökbey'in jandarmaya teslim töreninde de e, orada hocamızla da beraberdik. E, gururlanmamak mümkün değil. Mühendislerimizin o başarısı tabii çok duygulu anlardı. O Gökbey'in projesinde çalışan mühendis kardeşimizin e, kaybı ve diğer teknisyen arkadaşlarımızın kaybı hepimizi derinden yaraladı. Onların ürettikleri, onların emanetini jandarmaya teslim ederek milletimizin güvenliği için havaya uçurduk. Dolayısıyla biz onların emanetine sahip çıkmak durumundayız. Onların emanetini, onların bayrağını daha yukarılara inşallah taşıyarak biz görevimizi yapacağız. Onlar şehit olarak görevlerini yaptı ve en yüksek mertebeye ulaştı. Biz de onların emanetine sonuna kadar sahip çıkacağız inşallah. Hürjet, Hürkuş, Gökbey, Atak, Bayraktar, milli muharip uçaklarımız, İHA'larımız, SİHA'larımız, bunlar göklerdeki gururlarımız. Karada Altay, Akıncı, tüm insansız kara araçlarımız. Cep telefonuma yolda gelirken bir Bartın Üniversitesi'nden bir öğrencimiz mesaj attı. Sayın Bakanım, bizim standımıza da uğrayın. Bizim standımızda insansız denizaltı aracı ürettik. Mutlaka bizi ziyaret edin dedi. İnşallah hocam unutmadan standları gezerken oraya da uğrayalım. İşte üniversitelerimizde imkan sağlandığında, bu tarz projeler üretildiğinde, bu şekilde Türkiye'nin en ünlü, dünyanın diyelim, Türkiye'nin deyince haksızlık olur, T İ Genel Müdürümüz Mahmut Faruk Akşit hocamızın katıldığı bu tür programları düzenlemezsek, onlara bu imkanları, bu platformları sağlamazsak, o gençlerin başarısını bizim görmemiz, neler üretebildiklerini görmemiz mümkün olabilir miydi? İşte Bartın Üniversitesi bunu başarıyor. Teşekkür ediyoruz hocam. Denizde Milgem, çok maksatlı amfibi gemileri, petrol ve doğal gaz arayan sismik araştırma gemilerimiz, Karadeniz'de milli gemilerimiz olmasaydı biz o doğal gazı keşfedebilir miydik? Mümkün değildi. Çünkü oralarda daha önce aramalar yapıldı. İhaleler yaptık. Yabancılar paramızı aldı. Boşuna aradınız, burada doğalgaz yokmuş dedi.
Orayı betonladılar, gittiler. Petrolde de böyle oldu. Ama şimdi kendi milli imkanlarımızla, kendi milli teknolojimizle e, Gabar'da petrol fışkırdı. Karadeniz'de hemen Filyos'ta doğalgaz, milli enerji, hepsi birbirine bağlı. Milli teknoloji. Ekonomideki bağımsızlığı nasıl elde edeceğiz? Teknolojide, enerjide ve katma değer üreten üretimleriyle eğer ilerlerse bir ülke güçlü olur. Dünyada da hakkaniyeti ve adaleti daha güçlü savunabiliriz. Biz bunun yolundayız. İnşallah Türkiye bu yolda kesintisiz ilerlemesini sürdürecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Ne birlik beraberliğimizden ne de savunma sanayi atılımlarımızdan asla geri adım atmayacağız. Bu saldırılar, TUSAŞ'a yapılan saldırılar, bunlar bizleri yıldıramaz. on beş Temmuz iki bin on altıda da saldırdılar. Aynı, aynı el, maşalar farklı gibi görünüyor. Aslında maşalar da birbirine aynı. O eli tutan maşalar da artık deşifre oldu. O on beş Temmuz gecesi saldıranlarla yirmi üç Ekim'de TUSAŞ'a saldıranları, o taşeronların arkasındaki işverenleri aynı, aynı noktadan kumanda ediliyor. Artık milletimiz bunun bilincinde ve bunun farkında. Bunun farkında olduğu için işimiz kolay. Bundan sonra o tuzakları boza boza yolumuza devam edeceğiz inşallah. Milli teknoloji hamlelerimizi hiçbir güç sekteye uğratamayacak. Birliğimize, kardeşliğimize olan inancımızın daha da kuvvetlenmesine, kararlılığımızın daha da pekişmesine kimse engel olamayacak. Terörün milli birlik ve kardeşlik ruhumuzu zedelemesine asla müsaade etmedik, bundan sonra da etmeyeceğiz. Terörle mücadelemizi sonuna kadar kararlılıkla sürdüreceğiz. Terörün ülkemizin, insanımızın huzuruna, güvenliğine, geleceğine kastetmesine kimse göz yummamalı. Hangi gerekçe olursa olsun hiç kimse şiddeti teşvik eden unsurlara, uzantılarına kesinlikle sıcak bakmamalı. Rıza göstermemeli. Dünyanın hiçbir hukuk devletinde terör, şiddet ve şiddeti teşvik kabul edilemez. Bu bizim anayasamızda da böyledir. İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nde de böyledir. Birleşmiş Milletler Medeni Haklar, Siyasi Haklar Sözleşmesi'nde de böyledir. Terörü hukuk devleti kabul etmez. Terörü destekleyeni hukuk devleti kabul etmez.
Demokratik bir hukuk devletinde şiddeti teşvik, şiddeti savunma, şiddet yoluyla bir, bir yere gelmeyi demokratik hukuk devleti kabul etmez. Şiddet suçtur, şiddeti teşvik suçtur, terör uzantılarına destek vermek suçtur ve bu bütün dünyada böyledir, demokratik ülkelerde, hukuk devletlerinde. Anayasamızın yirmi altıncı maddesinde, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on on birinci maddelerinde, Birleşmiş Milletler Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi'nin on dokuzuncu maddesinde hukuk devletinde şiddet olmaz. Şiddeti destekleyeni hukuk devletinde yargı önüne çıkarırlar ve yargı onlardan hesap sorar. Bugün de yargımızın şiddeti teşvik edenlerle, teröre bulaşanlarla ilgili yaptığı soruşturmaları eleştirmek ve bu konuda yetkili olan yargı mensuplarımızı, cumhuriyet savcılarımızı adeta tehdit eder vaziyette bir takım konuşmalar yapmak hiç kimseye yakışmaz. Eğer demokratik hukuk devletine, tarafsız ve bağımsız yargıya inanıyoruz derseniz bunu yapmayacaksınız. O soruşturmaların sonucunu bekleyeceksiniz. O nedenle terörle mücadeledeki kararlılığımızı, topyekün birlik ve beraberliğimizi koruyarak inşallah savunmaya devam edeceğiz. Ne terörle arasına mesafe koyamayanların, ne de emperyalist güçlerin maşası olanların kardeşliğimizi asla bozmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Ne pahasına olursa olsun ülkemizin birliğini, dirliğini koruyacağız ve sonuna kadar bu mücadeleden hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Türk, Kürt, Laz, Çerkez hiçbir ayrım yapmadan ülkemizin tüm vatandaşları, tüm insanları kardeştir. Kardeşliğimizi daha da güçlendireceğiz. Terörün her türlüsünü ülkemizden silip atacağız ve birlik ve beraberliğimizi, kardeşliğimizi her alanda güçlendirerek inşallah Türkiye'yi dünyanın en güçlü ülkeleri yapacağız. Bu konudaki kararlılığımızı inşallah sürdürmenin gayreti içerisinde olacağız. Tabii bugün Bartın Üniversitesi'nde bulunmaktan duyduğum memnuniyeti tekrar belirtmek istiyorum. Değerli hocamızı dinlemekten çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Gerçekten alınması gereken çok dersler var. Osmanlı'dan bu yana gelinen tarihsel süreçte yapılan hatalar, eksiklikler, bugün nasıl telafi etmemiz gerektiğine yönelik verilen mesajlar çok anlamlıydı, önemliydi. Bu mesajları gençlerimiz alıyorlar hocam. Aldıkları da dışarıdaki standlardan belli. Türkiye'nin geleceği parlak, ülkemizin geleceği parlak. Gençlerimiz Türkiye yüzyılını inşa edecekler inşallah. Gençlerimizin omuzlarında yükselecek Türkiye yüzyılı. Bugün biz daha temellerini attık bizim çağımız ve bu temellerin üzerine inşallah güçlü Türkiye'yi gençlerimiz inşa edecek.
Bu programların, bu projelerin, Bartın Üniversitemizin Ar-Ge'ye yönelik bu çalışmalarının uzun yıllar daha sürmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ar-Ge proje pazarında ödül alacaklara, sadece ödül alacaklar değil, yarışmaya katılmak bile burada çok büyük başarıdır. Yarışmaya katılanlara ve ödül alanlara teşekkür ediyoruz. Tüm gençlerimize e, yolları bahtları açık olsun diyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Hepsine eğitim hayatlarında başarılar diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanımıza hitapları için teşekkür